Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Games kanalı bugün de Clash of Clans videosuyla sizinleyim. Çok güzel bir e, alan bulduk. üç yüz otuz bin altın, üç yüz seksen sekiz bin iksir. Çok güzel bir köy. Bayağı iyi olacak benim için. Bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir zafer oldu bizim için. Şimdi bir sonraki e, savaşa gidelim. Bu hangi köy? E, burada da iki yüz otuz bin altın, iki yüz kırk dört bin iksir. Bakalım burada nasıl olacak? Hep beraber izliyoruz. Evet, burada da üç yıldız geldi. Harika oldu. Yani gördüğünüz gibi çok kolaydı. Evet, en iyi köyümüze gelelim. dört yüz yetmiş bin altın, beş yüz seksen bin iksir, yedi yüz onda. Ee, yani bir tık zor köy olabilecek. üç yıldız olmadı maalesef. Ve kusura bakmayın, ses de yok bu videoda. Ee, ama izlemeye değeri var. O yüzden değerli video olduğu için bunu da ekledim. Hep beraber izleyelim.
Evet, üç yıldız olmadı maalesef. Ama istediğimiz e, şeyleri elde ettik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.